İçinde hiç çikolata bulunmamasına rağmen diğer brownie'lere taş çıkaracak bir tarifle geldim bugün. Bu tarifi sizlerle paylaşacağım. Mutlaka denemelisiniz. İçi tamamen nemli. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Şimdi tarife geçebiliriz. altı adet yumurtayı oda ısısında bir saat dinlendirdikten sonra derin bir kabın içine kırıyorum. Ardından üzerine şekeri ilave edip çırpma işlemine geçiyorum. Yumurta ve toz şekeri iyice çırpıp kremsi bir doku alana kadar devam edeceğim. Bu işlem on beş dakika sürmektedir. Ardından üzerine tuz ve vanilyayı ekleyip tekrar çırptım. Bakın kıvam bu şekilde olacak. Ayrı bir kabın içindeki kakaonun üzerine ayçiçek yağı ilave edip kakaonun ayçiçek yağıyla iyice açılmasını sağlıyorum ve kakao tamamen erimiş oluyor. Daha sonra hazırlamış olduğum kakaolu karışımı çırpmış olduğum karışım ile buluşturuyorum. Diğer tatlı tariflerimi izlemek isterseniz YouTube veya Facebook arama motoruna Şef Murat Balıkçı tatlı tarifleri yazmanız yeterli. Kakaolu karışımı ekledikten sonra tekrar çırpma işlemine devam ediyorum. iki üç dakika boyunca çırpmanız yeterli olacaktır. Yapmamı istediğiniz başka tarifler varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Ve bu paylaşımımı gördüyseniz gönderi altına kalp bırakırsanız sevinirim. Çırpma işlemi bittikten sonra üzerine ununu ilave edip tekrar güzelce karıştırıyorum. Fazla çırpmanıza, fazla karıştırmanıza gerek yok. Evet, şu anda brownie harcımız hazır. Islatıp suyunu sıktığım pişirme kağıdını borcamın içine bu şekilde güzelce ekliyorum. Yağlı kağıt tamamen kuruduktan sonra kağıdın üzerine fırça ile ayçiçek yağı süreceğim. Pişirme kağıdını yıkayıp suyunu sıkıp kullandığımız için keke yapışma olasılığı çok yüksek. Onun için kağıda ayçiçek yağı sürüyorum. Ve brownie harcını borcamın içine aldım. Şimdi kekimiz pişmek için hazır. Bakın bu şekilde hiç dinlendirmeden direkt fırına sürebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında otuz beş kırk dakika arası brownie'yi pişirdim ve fırından çıkmış halinde görüyorsunuz. İyice soğuduktan sonra borcamdan rahatça çıkarıp dilimleme işlemini yapabilirsiniz. Ben dikdörtgen olarak dilimleyeceğim. Evet, şöyle büyük bir bıçakla kolayca dilimleyebiliyorum. Ve brownie'miz servis için hazır. İstediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Bakın görüntüsü, iç dokusu gerçekten harika. Şimdi bir de tadına bakacağım. Gerçekten efsane olmuş arkadaşlar, mutlaka denemelisiniz. Daha güzel tarifler